İlk aşama olarak organik tarım yapmak için önce kontrol ve sertifikasyon veya sertifikasyon kuruluşuna başvurmalısınız. Kullanacağınız ekipman bazında ise bir sınırlama yok. Fakat dikkat etmeniz gereken yönetmelikte de belirtildiği gibi kullanacağınız ekipmanın ürün ve tarlanın organik yapısını bozmayacak şekilde olması gerekiyor. Tarımsal üretimde verimliliği etkileyen en önemli unsurlardan birisi de topraktır. Toprağın yapısı ve dokusu, organik madde içeriği, P H değeri, makro ve mikro besin elementleri içeriği tarımda dikkat edilecek özelliklerdir. Toprak yapısı ve dokusunun iyileştirilmesi, organik madde içeriğinin yükseltilmesi, bitkilerin topraktan yeterli besini alabilmesi için ideal P H ortamının sağlanabilmesi, makro ve mikro besin elementlerinin takviyesi için organik toprak kondisyonlayıcılar ve mineral gübreler keşfedilmiş, somut yararları görülmüş ve kullanılmaları önerilmiştir.